Herkese merhaba, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ee, bugün e, çok ilginç e, bir konuda konuşacağım. Yani e, hızlı nasıl bir şekilde öğrenebilirsiniz? Evet, sıklıkla yani ben sorusu e, duyuyorum. E, yani zaman konuda e, pek fazla konuşmak sevmiyorum. Yani çünkü e, Yani e, yabancı diller e, farklılar. Yani onlar tam çocuklar gibidir, tamam mı? Yani bazen e, çok iyi bir e, çocuk gibi e, bir yabancı dil yani e, size çok kolay bir şekilde am, aklınıza gelebilir. Yani e, ve bu dili elbette seveceksiniz vesaire vesaire. Ama bazen yani e, <laughs> biraz farklı davranıyor. Yani m, biraz zorlanıyorsunuz vesaire vesaire. Ee, ve e, düşünüyorum ki e, o zaman da sadece e, strateji ve e, yöntemi değişmek gerek. Hı? Şimdi nasıl e, çok iyi ve çok efektif, yaratıcı e, ve m, hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz? Ee, başlıyoruz. Em, Okey. Çok dinlemelisiniz. Hı? Ee, bunu derken em, siz em, mesela e, filmleri ve dizileri izlemelisiniz. Ondan sonra e, müzik em, dinlemelisiniz ve mümkünse em, mesela e, bir dizisi veya e, bir filmi izlerken em, tam aktörler gibi e, davranabilirsiniz. E, hataları varsa fark etmez. Yani düzelteceksiniz. Yani zaman zaman düzelteceksiniz. Em, sonra em, mesela e, müzik e, dinlerken e, mesela bir şey e, yani bir şarkı söyleyebilirsiniz. Am, e, ve sadece o vakit e, kelimeleri e, daha kolay e, Aklınıza gelecek ve e, her şeyi ezberleyeceksiniz. Tamam mı? Yani çünkü e, <laughs> aslında çocuklar öyle yani öğreniyorlar, değil mi? Onlar dinliyor, dinliyor, dinliyorlar. E, sizin gi- e, gibi davranıyorlar vesaire vesaire, değil mi? Okey. Şimdi hmm, ne e, izleyebilirsiniz? Mesela çocukların için programlar, dramalar e, vesaire vesaire. E, ve mesela peri masalları hem okuyabilirsiniz hem e, iz, hmm, dinleyebilirsiniz. Yani böyle. Ee, sonra dediğim gibi çok iyi eğlenmek gerek. Çünkü e, hmm, sıkıcı olursa mm, hiçbir şey öğrenmeyeceksiniz. Okay? Ee, ondan sonra e, basit şeyleri e, öğrenmelisiniz. E, mesela e, ana dili konuşkan birisini e, um, en popüler ve ö- en önemli e, ifadeleri e, ve sözleri size e, söyleyebilir ve yazabilir, tamam mı? E, ve siz o vakit yavaş yavaş e, öğrenebilirsiniz ve her hafta mesela tam e, sınav gibi e, e, yapabilirsiniz ve ana dili e, birisini e, veya çok ileri konuşkan birisini düzeltebilir, tamam mı? Aa, ve başlangıçta mesela e, yüz tane olsun, tamam mı? E, yüz tane en önemli e, ve en çok kullanılan yani kelimeleri ve ifadeleri e, e, hem e, öğrenmelisiniz ve e, en yakında kullanmalısınız, tamam mı? E, zira e, çok çabuk yani her şeyi öğreneceksiniz ve o vakit her şey boş olacak, değil mi? Em, sonra telaffuz. Telaffuz çok önemlidir, okey? E, telaffuzu pratik yapmak için em, yani en iyi a, şey e, bir öğretmenle konuşarak. E, öğretmeni yoksa o vakit yani em, mesela eğer siz İngilizce çalışıyorsunuz, e, o vakit İngiliz, Avustralyalı ya da Amerikan bir arkadaşla çalışabilirsiniz. Tamam mı? Ama mesela e, siz de e, Türkçe öğrenmek isteyen em, insanlara e, yardım edebilirsiniz. Tamam mı? E, ondan sonra e, dil bilgisi yani evet önemlidir ama en önemli değil. Yani e, yani başlangıçta e, sadece ah, nasıl söyleyeceğim? Sadece konuşma yani önemlidir. Yani ve e, ne kadar yani ana dili e, konuşkan insan var size e, anlayabilirse o kadar yani e, siz e, güzel veya e, kötü konuşacaksınız. Yani şu da önemlidir. Yani her şey anlamak. Okay? Anlamak e, çok önemlidir. Yanlış anlama olursa o vakit e, insanlar be- belki de e, kızabilir a, ve o vakit konuşma hmm, biraz acıcı olacak. Yani e, hiç güzel olmayacak, tamam mı? E, ondan sonra e, yani siz daha ileri ve daha güzel e, e, konuşurken o vakit yavaş yavaş, evet, yani dil bilgisi e, çalışabilirsiniz. Yani hem konuşurken hem e, yani hem konuşurken hem yazı yazarken e, dil bilgisi e, çalışabilirsiniz. E, elbette m, alfabetler ve numaralar e, çok önemlidir. E, özellikle e, seyahat ederken mesela eğer siz e, bir şey e, almak ve satmak isterseniz elbette numaralar yani e, çok önemli olacak yani e, ve çok değerli olacak. <laughs> Buna eminim. E, ve her zamanki diyorum yani hmm, e, ana dili konuşan insanlarla e, bir m, bağlantı yapabilirsiniz. Yani onlarla daha e, her zaman daha yakın, her zaman daha sevimli e, ve daha samimi konuşabilirler. Çünkü e, bu insanlar e, sizin dostların e, evet, sizin do- dostunuz o- olursa o vakit e, hmm, bu çalışma e, yani daha kolay olacak e, ve başınızı e, iyi olacak yani, tamam mı? Ondan sonra sözlüğe e, ihtiyacınız var. Özellikle bir şey e, okuyarken e, bazen e, hmm, bazen yani e, bir şey anlamayacaksınız. E, o vakit yani e, bu kelimeleri sözlükte bakabilirsiniz. E, mesela İngilizce konuda e, şey e, Turing seviyorum. Ondan sonra yani bu başlangıçta. Ama mesela e, e, yani fena değil yani i- iyi um, yani iyi seviyesi için ah, mesela Cambridge veya Oxford e, sözlüğü e, çok iyi. E, çünkü bu şekilde İngiliz e, İngilizce kullanarak yani um, e, açıklamayı e, okuyacaksınız ve böyle daha güzel e, öğreneceksiniz vesaire vesaire. E, Türkçe öğrenmeyi için mesela e, ya bilmiyorum. E, mesela ben en başlangıçları için Turing seviyorum ama bazen yani e, sadece e, Google'da e, yazabilirsiniz bir şey ne demek ve o vakit e, e, bazen Hürriyet gazetesi e, insan var yani e, bu açıklamayı yazıyor ama bazen yani Türk e, e, üniversiteden insanları e, e, açıklıyor. Yani sadece biraz e, aramalısınız. Okey, o kadar. Um, şey, e, sonra e, uygulamaları e, kullanmalısınız. E, s- e, yani yabancı dil öğrenmek için mesela e, Busuu, Bluebird Languages, e, Rosetta Stone vesaire vesaire. Ama e, elbette e, sadece öğrenmeyi için yani in- insanlarla tanışmayı için mesela iTalki, HelloTalk, e, Tandem vesaire vesaire e, kullanabilirsiniz. Belki de bir gün e, iTalki e, konuda konuşacağım. Şimdi değil. Ve e, en son e, her gün yani çalışma gerek. E, En azıcık otuz dakika çalışmalısınız, tamam mı? Aa, otuz dakika eminim ayırabilirsiniz, tamam mı? Ee, mesela öğle yemeği yerken otuz dakika e, çalışabilirsiniz ve öğrenebilirsiniz. Okay? E, bu çünkü yabancı dil çalışarak e, aynı zamanda e, beyninizi e, pratik yapacaksınız. E, ve e, bir gün öğrenmekten sonra, yani yabancı dil öğrenmekten sonra e, e, ana dili konuşkan birisinle konuşarak hmm, mutlaka harika e, hissedeceksiniz. Okay? Özellikle eğer e, e, bu insanlar e, size e, soruyorsa mesela um, sen harika mesela İngilizce konuşuyorsun. Ee, sen mesela İngiliz misin, Amerikan mısın vesaire vesaire. Em, ama elbette sadece güzel e, ş- e, güzel sözleri e, e, yetmezler. E, Çünkü bazen insanlar pek samimi değiller. E, mesela e, tavsiyeleri bazen e, daha e, kıymetliler, tamam mı? E, çünkü mesela bazen ana dili in, insanlar e, ve öğretmenler yani hangi parçada çalışmak gerek olduğu söyleyebilirler. O vakit dikkatli olun ve e, onların sözleri e, dikkatli dinleyin, okey? Ee, işte bu. Em, sanırım e, bu faydalıdır. E, soruları varsa e, bana sorabilirsiniz, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.